Anavatanı Kafkas Dağları olan nar ağacının geçmişi İran'dan Hindistan'ın kuzeyine kadar uzanır. Tıp dünyası için hala bir ilham kaynağı olan bu meyve insanın metabolik süreçleri için ihtiyaç duyduğu vitamin ve minerallerin neredeyse tamamını içerisinde bulundurur. Binlerce yıl önce tıbbi amaçlar için kullanılan nar doğru miktar ve zamanda tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok sağlık problemine iyi gelmektedir. Nar tüketiminin faydaları ve yan etkileri nelerdir? Nasıl, ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Düzenli nar tüketiminin faydaları nelerdir? Narın güçlü antibakteriyel ve antiviral etkisi bağırsak dokusunun düzgün çalışmasına müdahale edebilecek tüm zararlı mikroorganizmaları ortadan kaldırır. Bu meyve bitki bileşikleri ve probiyotik gibi davranan bir tür lif olan pektin içerir. Pektin bağırsakta bulunan faydalı bakterileri besler. Bir kase nar ortalama olarak on beş gram diyet lifi içerir. Bununla birlikte içerisinde bulundurduğu tartarik asit şişkinliğe çare olmaktadır. Öte yandan bu meyve çok yüksek bir antioksidan yapısına sahiptir. Antioksidanlar vücudu hastalıklara karşı daha dirençli bir hale getirir ve özellikle de serbest radikal, bakteri ve virüs kaynaklı hastalıklara karşı güçlü bir savunma kalkanı oluşturur. Bir flavonoid olan kuersetin maddesi iltihapların azaltılmasında ve bağışıklık sisteminin güçlenmesinde oldukça olumlu faaliyetlerde bulunur. Buna ek olarak su içeriği yüksek olan bu meyve tokluk hissinin uzatılmasına yardımcı olur. Vücuttaki fazla suyun atılmasını sağlar ve sahip olduğu demir eser elementtir. Bu sayede kan oksijen seviyesini arttırarak bazal metabolizmanın hali hazırda kullandığı enerjinin arttırılması için çok önemli sorumluluklar alır. Rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde uzun dönemde kilo kontrolünü kolaylaştırır. Daha sağlıklı kalp ve damar sağlığı için nar, nar aktif bileşenlerinden dolayı antioksidanlar sayesinde kalp ve damar hastalıklarından korunmamıza dolaylı yoldan yardımcı olur. Kan akış kalitesini arttıran bu meyve doğru kan akışının korunması için oldukça önemli sorumluluklar alır. Kardiyovasküler hastalıklara karşı güçlü bir savunma mekanizması oluşturur. Doğru miktarda yapılan nar tüketimi antioksidanlar bakımından zengin olduğu için kan basıncını dengeler. Mineral ve vitamin kaybı sebebiyle oluşan dolaşım tahribatı gibi damar problemleri için olumlu etkiler gösterir. Daha sağlıklı bir zihinsel yapı için bir porsiyon nar, vitamin eksikliği nedeniyle oluşan unutkanlık, dikkat dağınıklığı, stres, ve kaygı bozuklukları gibi bilişsel sorunların tedavisinde olumlu faaliyetler gösterir. Nar, beyin hücreleri arasında oluşan nörotoksinlere ve serbest radikallere karşı hücre yapısını koruyarak bilişsel faaliyetlerimizi güçlendirir. Ayrıca bulundurduğu bileşikler sayesinde beyindeki konsantrasyon, problem çözme ve hafızanın iyileştirilmesine bağlı olan asetilkolin miktarını dengeler. Daha güçlü bir fizyolojik yapı için bir porsiyon nar içerisinde bol miktarda bulundurduğu manganez ile kemik sağlığımız için çok önemlidir. İçerisindeki polifenollerin kemik hasarı ve kemik kaybını önlediği araştırmalarca kanıtlanmıştır. Bulundurduğu bileşikler kemik oluşumu için hormon salgılayan hücrelerin sayısını arttırarak tüm vücut sistemimizi iyileştirir. Antioksidanlar ve kalsiyum kemik erimesini önlemede oldukça etkilidir. Özellikle narın beyaz kısımlarında bulunan fenoller vücuttaki kalsiyumun çok daha verimli bir şekilde kullanılmasına yardımcı olur. İlerleyen yaşlarda oluşabilecek kemik problemlerinin önüne geçer ve kemikleri destekler. Bununla birlikte C ve E vitaminleri açısından zengin olan bu meyve aynı zamanda antikanser özelliklere sahiptir. Kabuğunun iç kısmında bulunan asit oranı bağışıklık sistemindeki zararlı, kanserli hücreleri arar, bulur ve nötralize eder. Başta bağırsak sisteminde oluşan kolon ve prostat kanseri gibi birçok kanser türünün oluşum riskini dolaylı yoldan azaltır. Ayrıca nar vücuttaki sağlıklı kan akışının sürmesini sağlayan önemli bileşiklere sahiptir. İçerisindeki demir ile kansızlık problemlerini ortadan kaldırır. Böylece aneminin neden olduğu yorgunluk ve depresyon gibi belirtileri ortadan kaldırır. Öte yandan narda bulunan bitkisel maddeler özellikle hormon sistemi üzerinde dengeleyici bir özelliğe sahiptir. Dengeli bir hormon yapısı tüm organ ve dokular için çok önemlidir. Ayrıca sahip olduğu lignantlar nedeniyle diüretik etkiler gösterir. Bu neden ile böbreklerin kaliteli bir şekilde çalışmasına yardımcı olur. Uzun vadede C vitamini ile safra kesesinde kum oluşumunu önler. Aynı zamanda karaciğer için de olumlu faaliyetler gösterir. Karaciğerin toksinlere maruz kalması sonucunda birçok sorun oluşabilmektedir. Özellikle nar suyu yüksek C vitamini ve demir içeriği sayesinde antioksidan özellikler gösterir. Vücudun pH seviyesini dengeler. Bu meyve temelde karaciğer ve böbrek olmak üzere tüm organların işleyiş gelişimine katkıda bulunur. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için bir porsiyon nar, C vitamini ve diğer antioksidanlar bakımından zengin olan bu inanılmaz meyve deri kalitesini arttırır. Bulundurmuş olduğu antioksidanlar ile serbest radikalleri deri üzerindeki negatif etkilerini ortadan kaldırır ve cilt sağlığını iyileştirir. Ayrıca C vitamini vücuttaki kolajen üretimini hızlandırır. Bu da Derinin en üst kısmında bulunan ölü deri katmanın çok daha kaliteli bir şekilde değişmesine yardımcı olur. Öte yandan dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile saç tellerine giden kan akışını arttırarak saçların daha iyi beslenmesine olanak verir. Saç dökülmesini yavaşlatarak saçların sağlıklı bir şekilde beslenmesini sağlar. Ayrıca demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerini engeller. Peki nar tüketiminin herhangi bir yan etkisi var mı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Öncelikle nar ne kadar sağlıklı olsa da temelde bir meyvedir ve belirli bir şeker oranına sahiptir. Bu neden ile şeker hastaları nar tüketirken ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Ayrıca içerisinde yüksek oranda lif bulundurur. Bu neden ile kısa süreçler içerisinde çok fazla tüketildiğinde mide ve bağırsak kanalını çok fazla meşgul ederek sindirim problemleri yaratabilir. Miktarının doğru ayarlanması oldukça önemlidir. Özellikle nar suyu bazı durumlarda mide problemlerine sebep olabilir. Bununla birlikte diğer meyvelere oranla hacimsel olarak kalorisi yüksek olmasa da bilinçsiz ve aşırı tüketildiğinde kilo kontrolünü zorlaştırabilir. Peki nar ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar özellikle mevsiminde haftanın iki üç günü günde yarım adet nar tüketimini önermektedir. Salatalara, yemeklere veya yoğurtlara eklemek sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza narı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.